Evet arkadaşlar, Furkan Saykan'dan hepinize merhaba. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Ee, Happy Wheels'ta ayın en çok oynanan bölümleri Dismount. Ha, zaten belli. Ben yapmıştım burada, ayarlamışım. Hadi bakalım. Mini Games. Aa! Ye büyük baba. Hadi. beş tane leveli bitirmeye çalışacağım arkadaşlar arda arda. O bana mıhlanmazsın. Hadi hadi. Aa. Evet. Geriye şunu sapla. Hii. Aa! Tut gibi. Tut gibi. Aa! <laughs> Evet. Aa! Hayır, hayır, det, dete girme Allah'ını seversen. Ama ama neden? Şunu ye bakayım sen. Sen de şunu ye. Uy. Aa, karate. Tut, tut. Ha, manyak ya. Bir. Artı beş. Güzel. Hadi, hadi, hadi. Ah, no'yu vurduk. Lan! Abi bu çok mantıksız ya. Sinirime bir yerleri böyle ısırasım var ha. Ye bebek. Hii. Hadi ya, şunu da gelmesem mi uzun sürüyor. Sürüyor. Abi ya gidiyor win. Ya bu nedir ya? Tutamıyor. Şu an kamera süngerini ısırıyorum sinirime. Arkadaki amcayı vuracağız. Bunu da alacağız. Hii, bu maçı da alacağız.
İnşallah Baltoro bölümde bir sakatlık çıkmaz. Aa, tekte yaptım, tekte yaptım. Topu alırım. Alırım bir kırık. Evet, bir bacağımızı kaybettik. Ama sıkıntı yok. Free ball. Artık korkma. İn, in. Aa! İndim. Aa! İndim. Aa! Ya, indim. Artık Starfall. Uy. Tamam. Hayır, skip fel olmasın. Hayır, in aşağı, in aşağı. Adamsın. Korkmam. Ah. Dead ball. Bu çok güzel. İnşallah. Bize girmez inşallah. Kızın ayakkabısı Nike değil Nike. Artı dokuz itemi de maalesef bıyık. Hii, gidiyorum ben. Çok cahilsiniz. Ay ben o adama gıcık oldum ya. Geçen akşam tövbe yarabbim. Canlı yayında küfür etmiş. Müjdat. Lan bırak Allah'ın cezası ya. Kızın ayakkabısı Nike değil Nike. Artı dokuz itemi de maalesef bıyık. İyi hadi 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 kazandım. Kazandım. Ne yapacağım? Hadi bakalım. Aa, bunlar böyle şey güzel. Epic. Tabii ki ben epiyim canım benim. Tabii ki ben master'ım. Yih. Hadi. Vaa! SWAT'ım ben. Hoppa! SWAT. SWAT ne dersiniz arkadaşlar? SWAT e, Amerika'nın F B I'nin bir kuruluşu. Allah, E C'de kaldık. Pardon. Yanlış yaptım. Siz neyin kafasısınız? Bu neyin kafasıymış? Evet. Bırak, bırak beni. Ne olur. Evet. Ben bunu bitirmeliyim. Ya bu neden? Aa, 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 aa.
Vaa! Hayır. Ucu ucuna. Evet. Geçebilirim. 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 Kızın ayakkabısı Nike değil, Nike. Artı dokuz itemi de maalesef bıyık. Hadi. Hadi. Hadi hıyar. Hadi. Hıyar. Geç oradan. Vaa! Proyum ben. <coughs> Kaç oldu? Bu sus. Aynen bu sonuncusu. altı kırk sekiz. Vaa. Armed Forces Corp'u da başladım. Onunla ilgili bir canlı yayın da yaptım. Kimse izlememiş. Akşam saat on bir gibiydi. Ondan sonra ateşim çıktı. O gece manyak fanteziler yaşadım zaten. Yeni bir klavye, yeni bir başlangıç, yeni bir ne bileyim. Ben e, iki Ağustos'ta ilk videomu atmıştım galiba, öyle hatırlıyorum. Çocuğun kafa gitti ha. Bu neyin kafası? Çocuk kafa nerede, ben merak ediyorum şimdi onu. Slow. Ha, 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 ha. Evet, yavaş yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Vaa, geçtim. Hayır. Burada ölmezsek kazanıyoruz. Hadi, hadi. Aa! Hepiniz cıhırsınız. Şu ee, Nevhar Porno'nun bir de Plane Crash Epic oynayalım. Vaa, veledim ben. Bas lan bas, Allah belanı. Kafa burada. Neyse. Bunu yapmayalım. Bu bayağı zor. Ha bak, Plane Crash Epic. Bunu ben veletle babasıyla oynayacağım. Uuu, ben bunu sokarım bu akşam. Gel benimle bebeğim. Vii, yatakta yapıştıracağım. Hı, hı, vaa. <laughs> Free throw. Evet. Hayır. Vaa. Proyum ben. Bir daha önce hoşuma gitti.
Nah geçer. Nah geçer. Secdeye kapandı. Var mı başka mini, mini games'e bakalım. Impossible Jump Fall olmaz. Skip fall. Hadi bakalım skip fall deneyelim. Aa, kazandım. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.